Sayın Bakanımızın açıklaması. Yeni tanı konan hasta sayısında yirmi beş Haziran'dan başlayan düşüş devam ediyor. Binin altına çok yakınız. Fakat bu azalmaların yavaş, yükselişlerin ise ani olduğunu unutmayalım. Artışlar ve düşüşler maske ve mesafe kurallarına uymadaki artışa veya azalmaya bağlı. on Temmuz iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı kırk sekiz bin yedi yüz seksen yedi. Bugünkü vaka sayısı bin üç, bugünkü vefat sayısı yirmi üç, bugünkü iyileşen sayı bin dört yüz doksan üç. Toplam test sayısı üç milyon sekiz yüz seksen bir bin dört yüz on. Toplam vaka sayısı iki yüz on bin dokuz yüz altmış beş. Toplam vefat sayısı beş bin üç yüz yirmi üç. Toplam yoğun bakım hasta sayısı bin yüz seksen iki. Toplam entübe hasta sayısı dört yüz iki. Toplam iyileşen hasta sayısı bin yüz doksan bir bin sekiz yüz doksan üç. Günlük test ve vaka oranı on Temmuz'da aynı ilerledi, sıfır nokta iki.